Selam dostlar, bu videoda sizlerle birlikte Half-Life serisindeki ilginç detaylara, göndermelere ve gizemlere bakacağız. Half-Life serisindeki hemen hemen her oyun büyük gizemler ve ilginç göndermelerle dolu ve hepsini tek bir videoda anlatmak biraz zor. O yüzden sadece ilginç ve eğlenceli olduğunu düşündüğüm detayları ve easter egg'leri bu videoya ekledim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Half-Life birdeki birkaç ilginç detayla başlayalım. Half-Life birde no clip yani serbest kamera modunu açıp duvarların içerisinde gezinirseniz bazı yerlerde ilginç odalar görebilirsiniz. Bu odalar aslında düşmanların ilk spawn olduğu bölgeler, yani düşmanlar ilk olarak burada spawn oluyor. Daha sonrasında bizim karşımıza çıkıyorlar. Ama biraz daha dikkatli bakarsanız tuhaf bir detay görebilirsiniz. Duvarlarda Gabe Newell'ın, yani oyunun yönetmeninin fotoğrafı yer alıyor. Bu odalarda Gabe Newell'ın fotoğrafının olmasının ise komik bir sebebi var. Öncelikle dediğim gibi bu odalar spawn odaları ve bu odalarda düşmanların spawn olabilmesi için duvarlarda bir JPEG yani görsel bir dosya olması gerekiyor. Oyunun geliştiricileri ise bu duvarlara herhangi bir doku veya görsel koymaktansa Gabe Newell'ın fotoğrafını koymayı tercih etmişler. Ortaya da bu komik görsel çıkmış. Tabii ki bu oyundaki tek Gabe Newell göndermesi de değil, oyunun çeşitli yerlerinde Doktor Newell yazılı tabelalarla karşılaşabiliyoruz. Aynı zamanda oyunun diğer geliştiricilerine de göndermeler yapan farklı tabelalar ve yazılar da oyunda bulunmakta. Half-Life birdeki komik ve tuhaf bir detayla devam edelim. Half-Life birin başında laboratuvarda bir tane mikrodalga fırın var ve eğer bu mikrodalga fırını çalıştırırsanız içindeki güveç çok hızlı bir şekilde ısınıyor ve patlıyor. İlk bakışta eğlenceli bir detay gibi gözükse de aslında bu sahne Episode ikide tekrardan karşımıza çıkıyor. Episode ikinin sonunda Doktor Magnusson bu olaya gönderme yaparak bize şöyle diyor.
Or my Magnusons. Oh, and Freeman, if you pull this off, I might just forgive you for that debacle at Black Mesa. You know the one I mean, involving a certain microwave casserole.
Half-Life ikinin başında Barney ve Doktor Kleiner'ın headcrab'i Lamar'ın pek de iyi anlaşamadığını görüyoruz. Bunun üzerine Alyx Barney'e sen hayvan sever değil misin diyor. İşin komik yanı Barney aslında hayvansever biri. Eğer Half-Life Blue Shift'in başında bulduğunuz tüm mermileri Barney'nin dolabındaki kutuya boşaltırsanız kutunun içinden sevimli bir uzaylı çıkıyor. Yani Barney aslında uzaylı hayvanları çok seviyor. Tabi Lamar hariç. Şimdi de sizlere Half-Life bir ile ilgili çoğu kişinin bilmediği bir detaydan bahsetmek istiyorum. Half-Life biri baştan sona third person kamera açısıyla oynamak mümkün. Eğer komut kısmına third person yazarsanız oyun bir anda üçüncü şahıs kamerasına geçiyor. Bu çok işlevsel değil, yani oyunu böyle oynaması bayağı zor ama bu açıyı aldığınız zaman ilginç şeyler görebiliyorsunuz. Örneğin Gordon Freeman'ın at kuyruğunu third person'da çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Bildiğiniz gibi tüm Half-Life oyunlarında G-Man sürekli olarak bizi arka planda izliyor ve sürekli bizi takip ediyor. G-Man genelde gizli kalmayı tercih etse de bazı sahnelerde kendi varlığını hatırlatmayı seviyor. Örneğin Episode ikideki bu sahnede G-Man'i çok net bir şekilde görebiliyoruz. Episode ikinin sonlarına doğru Alyx babası Eli ile konuşurken arkadaki ekranda bir anda G-Man beliriyor. Bu sahnenin geçmişi de aslında Half-Life bire kadar uzanıyor. Half-Life birin başında G-Man Eli'ye şu sözleri söylüyor.
Prepare for unforeseen consequences.
Bunu da aslında bir uyarı olarak söylüyor Eli'ye. Yani bu deneyi yapmaması gerektiğini ona hatırlatıyor. Ama Eli bu uyarıyı dikkate almıyor, deneyi başlatıyor ve Gordon'ı aşağı yolluyor. Tüm felaket de bu şekilde başlamış oluyor. Episode ikide Alyx neredeyse ölmek üzereyken G-Man bir anda olaya müdahale ediyor ve ona yine aynı mesajı veriyor.
When you see your father, relay these words. Prepare for unforeseen consequences.
Alyx bunu babasına ilettiğinde ise G-Man kısa süreliğine tekrardan beliriyor ve kendi varlığını bizlere hatırlatıyor. Half-Life ikinin kanal bölümünde yarı açık bir kanalizasyon kapağı görebilirsiniz. Birazcık zorlayıp bu kanaldan içeri girdiğiniz zaman da ilginç bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. İçeride şarkı söyleyen bir Vortigaunt var. Şarkı söylemesinin dışında bu karakter bize hem Black Mesa olaylarıyla ilgili hem de genel Half-Life evreniyle ilgili ilginç bilgiler veriyor.
We see you still in Black Mesa. Clearly we see you in the Nihilant's chamber. We bear witness to the bright eternity of the Nihilant's demise.
Episode ikinin başlarında bir odaya giriyoruz ve bu odada bir bahçe cücesiyle karşılaşıyoruz. Eğer bu bahçe cücesini oyunun sonuna kadar taşıyıp roketin içine yerleştirirsek oyun bize Little Rocketman adlı bir başarım veriyor. Bu cücenin adı ise Noam Chomsky ve bu isim Amerikalı filozof Noam Chomsky'ye de bir gönderme. Ayrıca bu bahçe cücesini Half-Life Alyx'te de bulabiliyoruz. Tabi Half-Life Alyx'te bahçe cücesi dışında bulabileceğimiz farklı oyuncaklar da var. Örneğin Team Fortress ikiden Scout karakterinin oyuncağını da bulabiliyoruz. Ayrıca Half-Life Alyx oyununda sağa sola bırakılmış tahta kalemleri de görebilirsiniz. Bu kalemler oyunda çalışıyor. Yani isterseniz bu kalemleri alıp oyunda çizimde yapabiliyorsunuz. Ha bir de oyunda çalabileceğiniz bir piyano da bulunuyor. Şimdi de Half-Life iki ile ilgili birkaç rahatsız edici detaya bakalım. Half-Life ikinin çeşitli yerlerinde yüzü yanmış ceset modelleri görüyoruz. Bu modellerin bu kadar gerçekçi olmasının ise biraz rahatsız edici bir sebebi var.
Bu yüzler gerçek bir tıp ders kitabındaki yaralanma fotoğraflarından alınmış, yani gerçek bir insana ait bu surat. Tasarımcılar bu görseli modellemede referans olarak kullanmış ve çok fazla değişiklik yapmamış. İnternette biraz araştırırsanız da fotoğrafın orijinal halini görebiliyorsunuz ve açıkçası biraz rahatsız edici. Bunun dışında bir rahatsız edici detay da zombilerin çığlıklarını tersten oynatma olayı. Zombiler zaten korkunç sesler çıkarıyor ama çığlıklarını tersten oynatırsanız biraz daha ürkütücü hale geliyor. Çünkü tersten oynatıldığında bu çığlıkların aslında yardım çağrıları olduğu ortaya çıkıyor. Buradan da şunu anlıyoruz. Aslında Half-Life'daki zombiler bilinçlerinin bir kısmını hala tutuyorlar. Half-Life ikinin Black Mesa East bölümünde bulabileceğiniz bir sürü ilginç detay ve easter egg var. Bunlardan ilki oyundan silinmiş bir düşmanın kafası. Half-Life ikiye Cremator isimli bir düşman eklenmesi planlanıyordu. Bu düşman alev silahıyla bizi kovalayacak ve etrafta cesetleri yakacaktı. Ama daha sonrasında bu karakter oyundan silindi. Ama bu karakterin kafasını Black Mesa East bölümündeki bir kavanozun içinde bulabiliyorsunuz. Black Mesa East bölümündeki bir diğer ilginç detay da Vortigauntlar. Asansörden aşağı indiğimiz sırada satranç oynayan bir Vortigaunt ve mutfakta yemek hazırlayan aşçı Vortigauntlar görebiliyoruz. Son olarak da Episode ikiden komik bir easter egg ile bu videoyu kapatalım. Eğer Episode ikinin mağara bölümlerinde no clip ile bu noktadan ileri giderseniz duvarda komik bir mesajla karşılaşabilirsiniz. Duvarda How did you get back here, yani buraya nasıl geldin yazıyor. Ve videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Selamlar, ben Panda. Videonun sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Öpüyorum hepinizi. Mua, mua.